Hepinize merhabalar. Sesim iyi geliyordur inşallah. Şimdi bir dakika şöyle bir tutayım. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Eskişehir Seyit Gazi ilçesinde olan Battal Gazi Türbesi'nin iki tane videosunu izleyeceğim. Hadi geçelim. Burası dış görünüşü arkadaşlar. Şu an susuyorum önemli yerlerde sesle. Bu arada arkadaşlar sadece külliyeleri gösterecek, yani mesela Battal Gazi'nin otobüsleri falan gösterecek ölen kişileri, böyle içini tamam olarak göstermeyecek. Arkadaşlar bu arada ben bu videoyu izlemiştim. Hemen gece böldüm ama neyse. Bu arada arkadaşlar ben burayı daha bir yıl geçmeden, yani birkaç ay oldu buraya gideli. Gerçekten çok güzel bir yer. <laughs> Bu kesip kesip durdum ama arkadaşlar tekrar başlatayım. Birazcık atlatabilirim. Buraları geçelim. Burası zaten pek önemli değil. İçini göstermek istiyorum size. Bir dakika. Reklam geçti. Burası içerisi. Bu aslında öncesinde içeri girdiğimde burası orta kısmı. Buraya yazılar yazılmış. Burası Kancık Ana Türbesi.
içeri girdiğimizde film oluyor. Buraya gidip bir Fatiha okumak çok güzel bir tercih. Yani arkadaşlar burası zaten işte. Buradan içeri giriyoruz arkadaşlar. Buraya arkadaşlar ne biliyorlar? Şuradan yukarıda bir hikaye var. Oradan abdest alınıyor. Çoban Baba Kutluca Türbesi. Hatta Gazi'nin ölüsünü yani kabrini bulan bir yani bir yani önemli bir kişi. Kutluca diye bir geçiyor Çoban Baba. Artık size anlatmaya başlayayım. Çoban Baba Battal Gazi'nin mezarını bulmuş arkadaşlar. Şuradan da işte aşağısına gidiyor. Desenleri çok güzel. Elle yapılmış bu desenler arkadaşlar. Şöyle ben kapatıyorum geçiyor. Burası içerisi arkadaşlar. Birazcık geri saracağım. Arkadaşlar altında bir direk var bu oranın. Orayı Battal Gazi'nin atı dişiyle koparmış ve oraya koymuşlar. İzle var. Burada işte ele geçirdiği zaman burayı yazılar var. Burası Battal Gazi'nin ölüsünü girdiğimiz yer. Siz burada bir butik koyabilirsiniz. Şimdi ben fazla konuşmasını istemedim. Arkadaşlar burada yerler işte buranın mescidin işte bölümleri var. Şöyle biraz kısa saralım. İşte arka Battal Gazi'nin ailesi orası. Burası şeyini gösterelim.
Buraları birlikte biliyorsunuz. Arkadaşlar Evet arkadaşlar, Battal Gazi'nin türbesini göreceğimiz yere geldik. Gelmişiz. Giriyoruz. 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 Burada bir yazılar var Arapça. En üstte Bismillah diye giriliyor. Sağ taraftaki oda burada arkadaşlar kardeşler türbesi var. Ahmet ve Mehmet Bey'in beylerin mezarı. Burada Battal Gazi'nin tanıdıkları galiba. Pek oraları bilmiyorum da. Silahhaneler burası arkadaşlar. Pek anlatmak gerek yok. Orada işte silahlar var. Arkadaşlar en çok için açtığı yer burası. Gerçekten sizin de gittiğinizde böyle duygulanırsınız gerçekten. Evet gerçekten çok güzel. Burada arkadaşlar tabutlar içinde kesilmiş başlar, insan bedenleri var. Biraz daha çekeyim şimdi. İçim tüy oldu. Yani tüyleriniz böyle kalkıyor yani. Ya titriyorsunuz da korkulmuyor. Şimdi bu birazcık eksik bir bilgi. Kesik başlar. Seyit Battal Gazi Külliyesi'nin genişleme çalışmaları sırasında ortaya çıkan başsız insan iskeletleri üzerinde hürmeten türbe yaptırılmıştır. Kim oldukları bilinmemektedir. Hürmetten türbe böyle kesik kolların, başların koyduğu bir türbe arkadaşlar. Yani birazcık korkunç. Burası normal bir yer.
İşte en güzel yeri. Battal Gazi'nin, Seyit Battal Gazi'nin türbesi. 5 metre uzunlukta ve arkadaşlar yani bedeni büyük ve şöyle yani içindeki güzel huyla alakası bir tabut bu. Anadolu'nun Müslümanlar tarafından rehinin ilk yıllarında mücadele etmiş bir İslam komutanıdır. Malatya'da doğmuştur. Orta Asya'dan Balkanlara kadar geniş bir alanda İslam dini için savaşmıştır. Mesih Kalesi'nin fetih sırasında şehit olmuştur. Fetihi sırasında şehit olmuştur. Kahramanlıklarını anlatan destanlar yazılmıştır. Bu da sevgilisi, karısı olarak geçiyor. Eladora. Padişahın bir kızı. Eladora Seyit Battal Gazi öldüğünde intihar etmiş ve kendini bıçaklamış arkadaşlar. Eladora, Seyit Battal Gazi'ye aşık olup Müslüman olan Bizans kralının kızıdır. Bizans'la yaptığı savaşla yaralanan Seyit Battal Gazi'ye yardım ederek onu bir mağaraya saklamıştır. Seyit Battal Gazi burada şehit olması üzerine o da üzüntüden oracıkta yani bir silah malzemesiyle vefat etmiş, yani intihar etmiştir. Eladora dedim ama Eleanora'ymış. Şu anda izlerken bile tüylerim diken. Korkunç değil ama onların bize verdiği vatana ne güzel baktığımız, ne güzel bakıyoruz değil mi arkadaşlar? Birbirimize ne güzel davranıyoruz. Onlar bizim için canını feda etmiştir. Ama biz onlara o hakkını nasıl ödeyeceğimiz dedikçe siz hala bu yapmanız güzel bir şey değil arkadaşlar. Lütfen birazcık anlayış gösterin. Böyle videoların daha çok İstiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.